Hediye, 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 hediye.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Asya ve Kuzey için aldığımız hediyeleri açacağız. Babasıyla beraber dün alışverişe çıktık. Şimdi tek tek onlara bakacağız beraber. Kuzey çok sabırsız. Hiç durmuyor. Hediye, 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 hediye. Hediyemiz geldi. Şimdi tahmin edeceksiniz, tamam mı? Bu kutunun içinde ne var?
Oyuncak.
Tahmin et, nasıl bir oyuncak olabilir?
Açmak istiyorum.
Ama tahmin istiyorum önce. Ne olabilir burada? Şuradan da bakabilirsin. Sen de bak buradan Kuzey, neler var burada. Bak bakalım. Ne varmış? Tahmin edin.
Bilezik.
Yüzük mü?
Evet.
İçinde yüzük mü var? Sende ne var Kuzey?
Bilezik, bilezik.
Bilezik mi gördün?
Evet.
Açıyoruz. Açıyoruz. Neler var? Şimdi tek tek gösterelim, olur mu arkadaşlara? Ay, düdük mü varmış? Düdüğü gör. Sen ne üflüyorsun aşkım? Bilezik mi üflüyorsun? Şimdi tek tek ben size tanıtabilir miyim bunları? Bana izin verir misin tanıtmam için?
Hayır.
Ben Asya'ya bilezikler aldım. Asya kollarına taksın şimdi. Kuzey ve Asya için ıslak mendil aldım. Al oğlum. Çantalarınıza koyabilirsiniz. Şimdi favori hediyemiz. Ben dedim ki burayı dikkatli dinlemeni istiyorum. Ben dedim ki yüzük seçiyordum bir tane iki tane işte. Babası geldi, dedi ki ben dedi bu kutuyu komple almak istiyorum. Ve kutudaki kalpli kutuyla beraber kutudaki tüm yüzükleri Asya için aldı.
Wow.
Ama arkadaşlara gösterelim.
Bu muş mu?
Sen yüzükle. Evet, sana lip gloss aldık.
Muş mu bu?
Evet, meyveliymiş bunlar.
Hiç.
Babana doğru gösterir misin rujunu? Kuzey çıkmaya çalışıyor. Gel oğlum. Gel beraber bakalım. Gel. Kuzey için ne aldık? Kuzey için.
Anne bu da mı muş?
Genelde sabit tut. Kuzey için bir mini vantilatör.
Anne bu da mı muş? Bu da mı muş?
Nasıl? Ne yapıyor Kuzey orada, göremiyorum ben Kuzey'i. Bak sana ne aldık. Bak.
Bu ne?
Oh, serinleyeyim ben de biraz serinleyeyim. Evet, Asya baktıktan sonra göstereyim. Bir tane Asya lip gloss aldık. Hem bu da açılıyor.
Aa, bu da muş.
Burası da açılıyor. Şu da açılıyor. Bu Asya için. Şu da Asya için. Kuzey için pek bir şey bulamadık.
Bak iki.
Erkeklere bir şey bulmak çok zor. Ben erkek çocuk annesi olarak söylüyorum bunu. Bulamadım. Hep kız için güzel şeyler var. Erkek çocuklar için güzel şeyler yok. Şeyler yok.
Bir tane daha lip gloss Asya'ya.
Ne? Cebim.
Meyve.
Cep.
Çok güzel kokuyor. Meyveli bu da. Ve Asya'ya gösterir misin? Neydi bunun adı Asya? Sen bunun adını biliyorsun.
Cep.
Bu karakterin bir ismi vardı. Sen söylüyorsun hep bana. Unuttum.
Kuyumayı.
Evet, Kromili cüzdan.
Anne.
Asya için bir tane tacımız var. Takar mısın bunu? Ve sihirli değnek. Artık Asya sihir yapabilecek bunun sayesinde. Ver açayım. Bu bir ıslak mendil. Kokusuna bakın. Seninkini de açalım.
Mama, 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 mama.
Çocuklar bizim ıslak mendilleri bitireceğine bunları... Şeymiş herhalde bu. Organik. Evet, bu Asya için yine saç. Şöyle takabilir miyim şuraya?
Çok kokuyor.
Evet, artık Asya'nın saç örgüsü var. Çıkartma, saçın kopacak.
Hayır, istemiyorum.
Ben mi taksam? Kuzişe takalım. Zaten erkeklere bir şey bulmak zor. Kuzey'e sihir yapmak... Kuzey de çıkardı. Sihir yapmak ister misin? O kız, bu kız. Yapmak... Çok sıcak, biraz serinleyeyim. Al çocuğunu. Biraz serinleyeyim. Kuziş, sana güzel bir şey aldım. Sanırım bunu ben de kullanacağım. Hiç ilgilenmiyor hediyeleriyle. Bileziklerini de tak bakayım.
Anne başka var mı?
Başka ruj. 2 tane ruj aldık ve milyon tane yüzük aldık sana. Yüzükleri şöyle göstereyim.
Ver.
Yüzüklerine hiç ilgilenmiyorsun.
Ay. Artık bunları kaybetmeyeceğim.
Ya. Senin kaç tane yüzüğün vardı normalde? Saymıştın bugün 1, 2, 3, 4 diye. Kaç tane yüzüğün var senin?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 11, 12, 13.
13'e kadar saydı. Gurur duyuyorum seninle. 13'e kadar saymayı öğrenmişsin. Aferin sana. Görüyor musun? Gurur duyuyorum şu an kızımla. Oğlumla da gurur duyuyorum. Islak mendilleri her zaman boşa harcıyor.
Anne artık bujum var. Artık bujum var.
Sen de yüzük takmak ister misin oğlum?
Artık bujum var anne.
Erkekler de yüzük takabiliyor. Bak mesela bunu Kuzey takabilir bence. Al oğlum, tak sen de. Ablanın hediyesini paylaşabiliriz.
Evet, ben paylaşayım.
Hı? Sevdin mi?
Bak, havalanmak istiyorum.
Çok sıcakmış, havalanmak istiyormuş. Asya lip gloss'unu sürebilir miyim?
Sevinsin.
Aa, çok güzel kokuyor. Ne gibi? Böyle. Ne kokuyor be?
Anne güzel kokuyor ha.
Erkekler sürmez. Sen sürecek misin?
Tamam.
Ama öyle sürülmüyor. Bak böyle sürülüyor.
Tadı güzel değil. Sadece kokusu güzel.
Güzelmiş.
Beğendin mi?
Hı hı.
Kuzey yüzüklerimizi kutudan çıkarttı. En çok hangi hediyeyi beğendin?
Bunları.
Yüzükleri mi beğendin? Tamam o zaman gerisini geri götür. Gerisini geri verelim. Hiç tepki vermiyor.
Bunu yedim.
Kuzey sen hangisini beğendin oğlum? Hangisi? Göster hadi.
Bunu yedim.
Sen bunu mu? Bunu mu? Bunu mu beğendin?
Bunu yedim.
Kuzey de bunu beğenmiş en çok. İçini açmak ister misin? Bak şuradan bir fermuarı var. Böyle açılıyor. Ablam buna yüzüklerini koysun diye aldık. Kaybetmesin. Bir yere gittiğin zaman yüzüklerini çıkartıyorsun ya. Çantanın içine bu cüzdana koy. Anladı hemen, görüyor musun? Yüzük dolduruyor. Sana yardımcı oluyor kardeşin. Görüyor musun ne kadar yardımsever.
Kapat. Kapat bakayım. Ama ben havaya olmak istedim.
Bak bak. Sıcakladın mı?
Evet.
Oh havalandım havalandım. Oh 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 oh. Sıcaklamıştım, iyi geldi. Evet, siz en çok hangi hediyeyi beğendiniz? Yorumlara yazın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay yapalım mı? Hep beraber. Bay bay.
Bye bye.
Kuzey bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Bay bay. Hep beraber çocuklar. 1, 2, 3.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Ay yiyeceğim seni ya. Bay bay yapıyor benim oğlum. Allah'ım kurban olurum yaradana. Sevdin mi hediyelerini?
Hı hı.